Oğlum büyük mezgit geldi lan.
Ne yakaladın Joe?
Bu tabii bir şey yok. Aa balık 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 balık.
Murat Emre'nin.
Aa çekiyorum.
Aha aha. <laughs>
Aa balık.
Çok sarmıyor
Balığa bak. Dur lan dur. Çek ya lan dur.
Yalan mı
Salma Joe, salma.
Ulan var ya bu Almanyacılara söyle oğlum oraya gittiğin zaman. Gelsinler, bizim derede balık var.
Dur az bakalım bir dereye. Bakalım mı? Bakalım bir dereye. Su var mı ki de balık olsun? <laughs> Aha. <laughs>
Bu alabalık alabalık. Joe. Osman çekiyor mu Joe?
Oo ayıp etti. Sallıyor mu? Salla.
Aha yayın balığını tuttum.
Eniştem nerede? Yayın olmasın da yayın olsun.
Köpek balığı tutma birdenbire Joe.
Al dur abi çekeyim şunu.
Tamam yetti, bir dakikayı geçti.
Çekeyim.
Ben de devam ediyor demek ki.
Çekeyim abi çekeyim çekeyim.
Ucunda bir şey yok.